Aykırı Film'den herkese merhaba. Bugün 90'lı yıllarda çocuk veya genç olanların çok iyi hatırlayacağı bir efsaneyi, yayınladığı filmlerle bir jenerasyonu sinemaya aşık eden Cine5'i ele alacağız.
Cine5 televizyonda kalite.
Şunu kabul etmek lazım. Cine5 dönemi için bir lükstü. Enflasyonu vurduğumuzda gerçekten pahalı olan abonelik ücreti sebebiyle daha varlıklı ailelerin evlerinde bulunan Cine5'i vaktinde yurdum insanı türlü hile hurdayla kırmaya çalışmıştı. Bu eylemlerin sonuçları da bir şehir efsanesi olarak kulaktan kulağa yayılmıştı. Bu videoda bu ve bunun gibi şeylere değinmenin yanı sıra Cine5 ile özdeşleşmiş bazı filmlerden de kısa kısa bahsedeceğiz. O zaman buyurun, bu tatlı nostalji yolculuğumuza başlayalım. Takvimler 20 Eylül 1993'ü gösterdiğinde yeni yeni hortlayan özel kanalların yanına yeni bir kanal yanaşacaktı. Bu elbette Cine5'ti. 2 ay süren test yayınının ardından şifreli yayın anlayışıyla sahalara giriş yapan Cine5, aslen Erol Aksoy tarafından Show TV'ye kardeş olarak kurulmuş bir kanaldı. Diğer kanallardan farklı olarak filmleri daha hızlı seyirciyle buluşturan, niş film seçimleriyle kısa sürede kendi kitlesini oluşturan bir kanaldı. O dönem abonelerine ücretsiz dergisini dağıttığı için yayın akışını takip etmek de bir hayli kolaydı. Ayrıca bu dergilerde filmler hakkında da detaylı bilgilere ulaşabiliyordunuz. Daha sonra dizi ve maç yayınları da oldu burada. Hatta 1997 yılında Super Sport ve MaxiTV gibi yan kanallar açıp spor severlere ve çocuklara da hitap ettiler. MaxiTV bu açıdan bir ilk olma özelliğini taşıyordu. O zamana kadar Nickelodeon, FoxKids gibi yurt dışı kaynaklı kanallara ulaşabilirken MaxiTV sonuna kadar bir Türk çocuk kanalı olma özelliğine sahipti. Bu Maxi TV'nin ilk çıktığı günleri hatırlıyorum. Bir ton çizgi film veriyor olsa da bana 24 saat Casper yayınlıyor gibi gelirdi. Afacan Deniz, Felix the Cat, Looney Tunes, Street Fighter gibi çizgi filmleri de yayınlarlardı. Hatta Felix'i ben sadece burada izledim. Sevimli bir kanaldı. Ama o dönem Nickelodeon, Cartoon Network ki bu kablolu TV'de İngilizce yayın yapıyordu o dönem. FoxKids gibi dev kanallarla yarışabilecek durumu yoktu. Genelde Show TV'nin sabah kuşağının kırıntılarıyla idare ediyordu. Zaten ömrü de uzun olmadı. Yeniden Cine5'e dönecek olursak, Türk halkı şifreli yayın anlayışıyla ilk burada karşılaşmıştı. Ben çocukken hatırlıyorum. Şifreyi kırdık diyen abiler ablalar tamamen deli uydurması gibi gözüken yöntemlerini bize anlatıyorlardı. Yalan söylemeyeceğim. Aynaya sprey sıkmışlığım var. Evet, çocuktuk ve inanıyorduk böyle şeylere. O sprey sıktığımız aynadan TV'ye baktığımızda yayının netleşeceğini düşünmüştüm. E sende Cine5 dekoderi varsa neden bunu yapıyordun diye sorabilirsiniz.
Babam maç yayın haklarını başka kuruluşa kaybedince aboneliğini iptal etmişti. Ve o filmlerin ilk 5 dakikasını izleyip sonra şifreye girmesini kaldıramıyordum. İnanır mısınız, bazı filmler şifreye girmezdi. Bilerek arada izleyiciyi böyle yemliyorlardı. O yüzden bir filme başlarken büyük bir umutla şifreye girmez diye bekliyorduk. İşte Cine5 böyle bir kültür yaratmıştı bünyede. Aslında CNBC'den önceki CNBC'ydi. Hatta 90'lar CNBC'si diyelim biz ona. Tek farkı her şeye Türkçe dublaj basmaktı. Ama o zamanlar da dublajımız muazzamdı yani. Ha unutmadan, daha önce de CNBC izleme kültürü üzerine bu tarz bir video hazırlamıştık. Onun da linkini tepeye iliştiriyorum. Bunun bir de gece 12'den sonra Playboy TV yayınlarına bağlama olayı vardı. O dönem abilerimiz sırf bunlara erişebilmek için birer hacker'a dönüşmüşlerdi. Bakın ciddi diyorum. Şu an 40'lı yaşlarında olan IT veya PC uzmanı çevrenizde kim varsa temellerini bu şifre kırma geyiğine borçlu. Bu Playboy kuşağında bayağı erotik filmler yayınlanırdı. Bu yayınları şifreli haliyle izlemeye çalışan abiler vardı lojmanda. Bu arada yeni nesil için konuşuyorum. Şifreli deyince kafanızda ekranda şifrelerin belirmesi canlanmasın. Bayağı glitchli bir görüntü oluşuyordu. Siyah beyaz. Ne gördüğünü anlamam mümkün değildi. Ses de cızırtılı hale geliyordu. Sinek vızıltısı gibi bir şeydi. O yüzden o hayal gücü yüksek abilere saygılarımı sunuyorum. Mesela burası film dışında çok sağlam yabancı diziler de yayınlıyordu. Hani diyorum ya CNBC öncesi CNBC diye. O dönem Star Trek dizilerini vermiş bir kanaldan bahsediyoruz. Buffy'si, Simpson'ı önce hep Cine5 tedrisatından geçti. Ben bir ton 80'ler dizisini burada izledim. A takımını falan hiç kaçırmazdım. Yani her anı bu kadar dolu olan okul gibi bir kanaldı burası. Bir de bu kanalın jenerik girişleri de epikti. Her kuşağın girişi farklıydı. Sonra reklam aralarında altın bir külçe dönerdi. O arkadaki müzik ve ses efektleri bile zihnimde hala oynuyor. Oğlum çok tatlıydı lan. O yayın akışlarını verdikleri an arka planda çalan o müzik. Hem ürkütücü hem de konfor hissi veren bir şey.
Cine5'te bu akşam 19.30'da Billy Crystal ve Debra Winger'ın oynadığı bir evlilik komedisi Ah Paris.
Sonra vizyon filmlerini tanıtan bir programları vardı. Hiçbir yerde jeneriğini bulamadım. Bayağı Phantom Menace ile giriş yapardı, Jurassic Park'tan parçalar gösterirdi falan. Dream TV'nin Popcorn'undan önce o vardı yani. Genç izleyicilerimiz onu da hatırlamaz tabi. Arkadaşlar, eskiden film fragmanlarını izlemenin iki yolu vardı. Ya sinema programları ya da sinemaya gitmek. Her şeye ulaşmanın zor olduğu, o yüzden her şeyin kıymetli olduğu o günleri gerçekten çok özlüyorum. Peki bu kanal ile özdeşleşen ne gibi filmler vardı? Aklıma ilk gelen birkaç örneği sıralamak istiyorum. Spawn. Bana hep bu film sadece Cine5 tarafından yayınlanmış gibi gelir. İlk izlemeye çalıştığımda çocuktum. Şu an olağanüstü çiğ gözüken giriş sahnesi beni iliklerime kadar korkuturdu. O pelerin efekti falan aklımı almıştı. Ellerimle gözlerimi kapatıp izlemeye çalışırdım bu filmi. Çünkü önden Cine5'te çizgi dizisini yayınlamışlardı bunu. Yani ben önden izlemiştim. Aslında filmi sonrasında çıkmıştı. Bu yüzden ne kadar çöp bir film olsa da özel bir yeri vardı bu filmin bende. Bu arada çizgi romanları aşırı iyidir. Şiddetle tavsiye ederim.
What Dreams May Come. Cine5, Robin Williams'ın her filmini verirdi. Onun kanalı gibiydi yani burası. Türkçe'ye aşkın gücü olarak çevrilip katledilen, aşırı depresif ve sıkıcı bir filmdi bu. Ancak biz ablamlarla bu filmi ilk burada izleyip sonra VCD'sini almıştık. Bu filmin atmosferi ve sanat çalışmaları bizi çok etkilemişti. Gerçekten trajik bir hikayesi vardı ve daha iyi anlatılabilirdi. Ama buradaki cehennem tasviri kadar yaratıcısını da görmedim ben şimdi. Yeni nesil asla bizim aldığımız tadı alamaz şu an bu filmden. Batman Forever and Batman and Robin. Batman'in güzelim Tim Burton filmleri varken Cine5 her ne hikmetse devamlı en kötülerini yayınlardı. Batman Forever ve Batman and Robin filmleri şu anın Marvel izleyicisi için bile izlenmesi zor filmlerdi. Ama kabul edelim. Çocukken o karnaval havasındaki filmlerden keyif alıyorduk. Hatta bu yüzden bizim jenerasyon bu filme TV'de falan rastlarsa mümkün değil kanalı değiştiremez. Yani Jim Carrey'nin Riddler'ını hala yeni nesil Riddler'ın üzerinde görürüm. Bence bu filmlerin trash bir estetiği de vardı. Forever yine bir nebze kurtarıyor da Batman ve Robin, bakın işte bunun kafası tamamen başka. Çok canım çekti. Bunlar hakkında da bir video yapacağım ben. Takipte kalın lütfen. Event Horizon. Bir zamanlar Paul Wes Anderson diye bir adam vardı. Hayır, bu Wes Anderson'dan bahsetmiyorum. Evet, bu espri yapmaktan vazgeçmeyeceğim. Aslında hala var ve faal olarak film çekiyor. Ama büyük oranda eşi Milla Jovovich ve kızının hatırı için çekiyor gibi o filmleri. Event Horizon bu adamın sinemasının zirvesidir. Cine5'in aşırı grotesk gözüken bilim kurgu filmlerine ayrı bir saplantısı vardı. Bakın bu filmleri seçen her kimse gerçek bir film gurmesiydi. Türkçe'ye Ufuk Faciası diye çevrilen film, Alien'lardan sonra yapılan en sert uzay korkusu olabilir. Ben bazı sahnelerine bakamazdım bunun. Hala arada kabuslarımı ziyaret ediyor.
Acımasız sokaklar ve zorlu sert kurallar. Dangerous Minds, sakıncalı düşünceler. Başrolde Hollywood'un en önemli kadın yıldızlarından Michelle Pfeiffer. Sakıncalı Düşünceler, Cumartesi gala gecesinde.
Bu film yüzünden Gangsta Paradise şarkısı dilimize takıldı. Ve bunun sebebi de bence Cine5. Eminim o şarkı dünyada ülkemizdeki kadar sevilmiyordur da. Tek bir film seçiminin bir jenerasyonu nasıl etkilediğini görüyorsunuz değil mi? Ben bu filmi sinemanın öğretmenleri videosunda layığınca anmıştım. O yüzden eleştirisini oraya, linkini yukarı bırakıyorum. Ve geldik Jumanji'ye. Çocuk izleyiciler ilk Cine5'te deneyimledi bu filmi. Sabah akşam her kuşakta döner dururdu. O zamanlar TV'de ne çıkarsa izliyordunuz. Ve bu yüzden bazı filmleri 40 defa falan izlemişizdir biz. E zaten çocukken de o anlara gitmek için başka bir seçeneğiniz yok. Oyun grafikleri bugünkü gibi değil. Kitaplar yaşın için çok ağır. Sinema tek kaçış kaynağı. Jumanji de kaçış sinemasının zirve anlarından biridir bence. Şu an baktığınızda yine vasat bir filmmiş gibi durabilir. Ama hayır, bu filme laf çarpıtmam abi. Her sahnesi, her repliği ezberimdeydi bir zamanlar. Robin Williams'ı bizler için bir kahramana dönüştüren filmdir bu. Ama o Jumanji oyununu gerçek anlamda hiç deneyimleyemedik ya. O içimizde bir ukdedir.
Interview with the Vampire. Yavaştan ağır toplara geçip bu defteri de kapatıyorum. Vampirle Görüşme, Cine5'in logosu köşede olmadıkça izlemediğim bir film benim. O kadar zaman oldu yani. İlk reklamları döndüğünde dehşete düşmüştüm. Hatta filmi izleyen ablalarımın odasına çaktırmadan girip Lestat'ın yükseldiği sahnede korkudan ağlamıştım. Bu yüzdendir ki yeniden izlediğimde hep kalbimde bir baskı oluşturur. Ama acı gibi bir şey bu. Çok seviyorum. Bu filme hakkını sinemanın vampirleri videosunda verdiğim için topu oraya, linki yukarıya atıyorum. Bir de Leon'umuz vardı bizim. Bu benim hatırladığım ilk film olabilir. Bunu çok düşündüm. Hafızamın çukurlarını kazdım ve her seferinde bu filmdeki Natalieportman'ın o beresi ve saksısıyla gözümün önüne gelip durdu. Hani 2-3 yaşında falan olabilirim yayınlandığında. Ama o imgeler ilk anılarımmış gibi belirip duruyor nedense. Sonunda çok ağlamıştım o zamanlar. Her yeniden izleyişim de Cine5 ile oldu. Bu yüzden benim için yeri ayrıdır. Tez vakitte kanalda özel bir video çekeceğim bu filme. Lion King. Aslan Kral da Cine5'in reklamlarında sık sık kullandığı bir filmdi. Hatta o bahsettiğim Star Wars'lu Jurassic Park'lı jenerikte o meşhur Simbad'ı sergileme sahnesi dönüp duruyordu. Bu videonun metnini yazarken gözümün önüne o anlar gelip duruyor. Böylesi büyük filmleri bu kadar hızlı bize ulaştırdığı için çok büyük kanaldı gerçekten. Lion King'i de böyle bir video ile gölgede bırakmak istemediğim için ona da talep olursa bir Betamax videosu çekmek için ileri bir tarihe atıyorum. Ve son olarak da Jurassic Park. Hani sinemalara geldiğinde zaten ortalık yıkılmıştı. Sonra büyük bir aşkla Cine5'e gelişi beklendi bu filmin. Her ne hikmetse o zamanlar daha karanlık ve daha korkunç gelirdi bu film bana. Bu elbette çocukken deneyimlemiş olmam sebeple. Laura Dern ablamız o ilk dinozorları gördüğünde onunla beraber ayaklandık ve biz de onların gerçek olabileceğini gördük ekran başında. Bu film hakkında da bir Betamax videosu patlatmam gerekiyor. Gerçekten ayıp olmuş.
Cine5 ekranlarında bir bilim kurgu klasiği Terminator 2. Teknoloji ve sinemanın muhteşem birlikteliği. Terminator 2 bu akşam Cine5'te.
Evet, sanırım artık bitirebilirim. Açıkçası Cine5 ile ve onun film anılarıyla vedalaşmak benim için çok zor. Bu videoyu seslendirirken bile içimi tatlı bir hüzün kapladı. Maskesi, Star Wars'u, Star Trek filmleri, daha sayamadım neler kaldı. Şunu kabul etmemiz lazım. Bizim özlediğimiz şey Cine5'ten çok yetişkin sorumluluklarından uzak, hayallerimize baş başa olduğumuz o çocukluğumuz. Ama burada biraz tavuk yumurta paradoksuna da giriyoruz. Çocukluğumuzu güzel yapan parçalardan biri de Cine5 değil miydi şimdi? Elbette ben şanslı bir azınlığın parçasıydım. Zirve anında 700 bin aboneye ulaşmış bir kanaldan bahsediyoruz. Ki o zamanlar da nüfusumuz 1 milyon değildi yani. Babamın futbol sevdası sağ olsun ailecek yüzümüzü güldürdü ve hepimize belirli seviyede sinema aşkı kazandırdı. Bütün bu içerikleri beraber tükettiğim ailemle o anları paylaşmak gerçekten bambaşka bir duyguydu. Eminim sizlerin de bu kanalla bir ton anısı vardır. Sizlerin de fikirlerini duymak isterim. Sizin Cine5 ile özdeşleştirdiğiniz filmler hangileriydi? Yorumlara yazın, konuşalım. Klasik kapanışımı yapmadan şunu da eklemek istiyorum. Bugün bu kanalı açmışsam, size dilim döndüğünce sinema anlatmaya çalışıyorsam bu sevgimin kaynağı kesinlikle Cine5'tir.
Uzun süredir böyle bir video ile ona olan sevgimi ve borcumu ödemek istiyorum. O Cine5 filmleri büyüyen çocuklar bugünün sinema adamları oldu. Bu kanalı var eden, o güzel filmleri seçen her kimseniz bu videoyu bir şekilde izliyorsanız ne kadar insana dokunduğunuzun, ne kadar kültürel bir devrim yarattığınızın farkına varın. Ve bununla gurur duyun lütfen. Aykırı ve hoşça kalmayı da unutmayın.